Merhabalar. Bildirimler gidiyor mu size? Merhabalar kuzum, sen nasılsın? Canım benim, ben de sizi özledim. Uyumuyor musunuz? Hoş geldiniz. Ne güzel, görüyor musunuz? Demek ki bu kanalda problem yok. İyiyim arkadaşlar. Şükürler olsun, sizleri özledim. Dedim biraz sohbet muhabbet yapalım. Hmm. Eski zamanlardaki gibi konuşalım, dertleşelim. Eskiden neydi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Allah kabul etsin. Ben bugün canlı açmıştım Bahar, dinlemedin mi beni? Diğer e, büyük kanaldan açtım ama bildirimler sıkıntılı, orada gitmiyor insanların önüne. Niye uyumuyorsunuz? A profil, sen kimsin? Demek ki eski izleyenlerdensin kuzum. Ya kulaklığı ku- kulağına takacaksın. İzleme e, şart değil ki. Hey meleğim, sen misin?
Sizler de hoş geldiniz. Öylesine açtım dedim bakayım kim uyanık, kim uyumuş, kim var, kim yok. <laughs> Yazmandan zaten tanıdım seni. <laughs> Hatice neyin var, niye üzgünsün? Evet, sizleri düşünüyorum. Ee, gelecekle ilgili geniş bir bakım yapmam lazım. Uzun zamandır yapmıyorum. Hmm, sevdiğin evli mi Hatice? Başkası mı var acaba? Genelde erkekler başkası oldukta böyle yapar. O zaman niye öyle dengesizlik yapmış? Şimdi bugün, bu gece burada tek tek ilgileneceğim sizlerle. Hey, <laughs> bir şeyler karıştırıyor. Tamam işte bir şeylerin arkasında başkası var. Altı çocuk. Annem, yengem televizyonsuz bir taraftan. Hey, tamam canım, evine geçtiğinde dinlersin. Enerjim onu git, gitsin bir yerine girsin. <laughs> Yanlış yapıyorsa <laughs> yapamasın. Evet arkadaşlar, yazın bakın. Nasılsınız? Gece gece kim var kim yok. Şimdi biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Bilgiler kalsın kayıtlı. Odaya geçmek, masa arkasında yayın açmak sanki böyle bir şey daraltıyor. Sizlerden dua istiyorum. Bu daralmanın önünü alalım. Size mesajım oldukta zamanında yayın açabileyim. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde çok dikkatli olacaksınız. Önümüzdeki günlerde hoş geldiniz.
Çok büyük ihanetler insanları bekliyor. O yüzden maksimum kendinizi güçlendirin, maneviyatınızı güçlendirin. Allah'a sığının, ondan yardım medet umun. O en iyisini bilendir. Şu an elenme dönemindeyiz. Kötülerin iç yüzü ortaya çıkıyor. Ve bu iç yüzünün ortaya çıkmasının sizler, beni dinleyenler, Mayer severler sebep olabilirsiniz. Sizlerin hepinizin ister takipçi ol, ister danışan ol, kalp gözü açıktır. Enerji yüksektir. Ee, bir dikkat edin, beni tanıyalı arkadaşlar, hisleriniz kuvvetlenmiş, doğru mu? Bende zop yok kuzum, önceden vardı. Şimdi yok. Evet, devam ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız? Bunları bir kayıt altında tutalım. Sabah uyandığınızda el yüzünüzü yıkadıktan sonra kimseyle konuşmamaya gayret gösterin. Ee, bir tane, bir tane arkadaşlar avucunuza benim e, malzemelerim olan, korumam olan korumasını eline alsın. Korumasıyla konuşsun. yedi gün her sabah. Benim korumam olmayan e, takipçilere de sesleniyorum. Benim aranmama baksın. Orada korumaları gösterdiğim videolar var. Onları bulsun. Oradaki hüddamların ismini çağırarak yine de Mayer'in ışığıyla konuşsun. yedi gün her sabah korumanızla bunu konuşacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geldim, sana sığındım. Senden medet umdum. Senden başka ilah yoktur. Seni sevdim, seni inandım, seni derk eyledim. Ve inanıyorum ki sen beni yarattığın için bunun bir sebebi vardır. Lütfen beni hayırlılardan olmaya sebepkar ol. Lütfen Allah'ım Mayer'in nefesiyle şifalanmaya vesile kıl onu. Senden çok büyük şekilde senin yarattığın kul gibi rica ediyorum. Günüm hayırlı uğurlu geçsin. Kötülerin, düşmanların iç yüzü ortaya çıksın. Kimin fesatlığı, hasetliği varsa belli olsun. Allah'ım ne olursun. Gözleri kapanmışlardan, kulağı sağırlardan, dili tutulmuşlardan eyleme benim.
Bırak benim hayatımda izin ver. Bırak değil de izin ver. Benim hayatımda her şey gül gülistan olsun. Ben de ancak bu dünyada sana tapayım, sana inanayım, sana güveneyim. Lütfen Allah'ım beni dünya malıyla sınama. Lütfen Allah'ım beni çocukla sınama. Lütfen Allah'ım sevdiklerimle beni sınama diyorsun. O, o muskanın üzerine bugün bereketli olmamı senden istedim Allah'ım ve sen de kabul edeceğine inandım. Kalbimi gönlümü temiz tutuyorum Allah'ım ve biliyorum ki kalbimin güzelliğini bir tek sen bilirsin. Bir tek sen görüyorsun ve bir tek sen çözersin. Aklıma takılı olan her ne dert varsa onun yolu yordamı olur. Eğer hanende negatif enerjiler fark ediyorsansa Allah'ım hanemde, kanımda, canımda, evimde olan bütün negatif enerjilerden göz, nazar, beddua, büyü, musallat, bunlardan hepsinden sana sığınıyorum Allah'ım diyorsun ve öperek alnına üç defa korumanı koyacaksın. Ve diyeceksin ki Allah'ım ilişkilerime, insani duygularıma sahip çıkan ben bunu da senin için de feda ediyorum. Bir tek aşkım sensin. Senden sonraki aşklar bana değer verenlerdir. Tamam mı arkadaşlar? Amin, aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Video inşallah kayıtlı kalır. Sonradan da dinlersiniz. İnanın arkadaşlar ben bu sözleri gözümü kapatarak dedim. Bir anlık uyuyacağım da. <laughs> Böyle gittim. Şeyma Nur buyur sor. Evet sor sor. Vallahi yayını açtım. Çok rahatlama ve huzur geldi sizde. Buyur Şeyma Nur sor bakayım. Evet, korumam olan herkes. İster kitap korumam, ister özel korumam, ister deri korumam fark etmez. Bunu yapmanızı istiyorum. Tamam, her sabah yedi gün yapacaksınız. Allah'ım gerçekleri ortaya çıkart. Düşmanları gün yüzüne çıkart. Allah'ım bilip bilmediğim düşmanlardan sana sığınıyorum. Allah'ım gizli saldırılardan sana sığınıyorum. Allah'ım beni çekemeyenlerden sana sığınıyorum. Evet, bunu her sabah yapın. Kendinize göre niyet artırabilirsiniz, fark etmez. yedi gün. yedi gün sonra bana yazacaksınız. Çoğunuzda çok mucizeler olacak.
<coughs> Hatice ondan sana yar olmaz kuzum. Evlenmek istemeyen insanla niye zaman geçiriyorsun? Senden de razı olsun Allah'ım. Sizden de. Bazen hayatımızda bizi hak etmeyenleri tutuyoruz. Bazen hayatımızda değerinden fazla insana değer veriyoruz. Bazen de hayatımızda bizi aşırı sevgimizi çöp ettiği, ayak altına alıp ihanetle boğduğu insanları seviyoruz. <coughs> Şeymanur, burada kart mı açıyoruz? Ben de diyorum ne diyecek? Ben ne bileyim, karta bakmıyorum. Fala bakmıyorum şu an. Şu an sohbet muhabbet yapıyorum, bilgi veriyorum. Zaten bildirimler de doğru düzgün gitmiyor. Canım sıkılıyor. Sen de oradan aklındaki kişiyi bana sorma. Sorabilirsin tarot baktığımda ya da özelde. Şu an sohbet muhabbet yapıyoruz. Sorunlarınızı bana yazın arkadaşlar. <coughs> Neden alıyoruz e, hayatımıza böyle insanları? Aslında arkadaşlar ımm, ilişki bir e, kedi köpeği terbiye eder gibi başta terbiye edeceksin. Başta alıyorsun hayatına melek gibi, sonra oluyor şeytan gibi. Niye? Çünkü sen yanlış yapıyorsun. Karşındaki insanın e, değersiz olup da çok değer verdiğin için, çok peşinde koştuğun için, çok kop pop pofladığın için. Kuzum dokuz yıldır sen almayan sen almayacak. Ya bırakamıyorsun, o zaman evde otur. E, gizli ilişkini yaşa. Bir de baktın Allah korusun evlendi, sen ortada kaldın. Yok atom karınca, aslında biz yapıyoruz dedim ya. Onların suçu yok. Bizim salaklığımızdandı. Biz çok değer veriyoruz. Çok böyle yaranmaya çalışıyoruz. Çok böyle sevip sevgimizden, derdimizden ölüyoruz. O diyor ki salak sen öl orada, ben keyfime bakacağım. Parmağında oynatıp manipüle ediyor. Hı. O yüzden de ne oluyor? Mayer'e Allah güç veriyor. Öylelerin kulağından tutuyor. Getirip kapıda köpeği ediyor. Vallahi hak ediyorlar.
Melisa sana ne olmuş? Sana bence e, kapına gelen o kişi neyse o gün bana ses attın ya. Olabilsin yeni bir çalışma getirmiş, o yüzden aranıyorsun sen. Amin Uğur, amin. Allah'ım hepimize yar ve yardımcı olsun. Evet arkadaşlar, yarın bana dua edin. Canlı yayın açın, burçları yarım bıraktım. Nefe arınma zamanı bayağı efor sarf ettim. Şimdi e, yeni geldim yurt dışından. E, yüksek tempoyla canlılarımızı açmamız lazım. İş güç çok. Beni bekleyenler çok. Yeni ürünlerle sizlerleyim. Yeni metafizik ürünlerle sizlerleyim. Onlarla sizi arındırmak, sizi şifalandırmak için geldim. İnanıyorum ki içinizde arınmalardan, bilgilerden çok çok fayda göreceksiniz. Ee, kitap siparişleri, özel iletişim, bende olan ürünlerle ilgili asistana yazın, iletişime geçin, elde etmeye çalışın. Elinizde benden gelen herhangi bir materyal varsa hafta sonu, pazar gününe kadar resimlerine atın, enerji yüklenecek. İçinizde şu an çok yüksek yerlerde olup olacak ve orada kalacak gibi birilerini görüyorum. Allah'ım kimse benim videomu iyi izliyorsa fayda bulsun. Tamam arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Seviyorum. Sadece sizden niyet çalışması için açtım. Bunu yapın. Dua edin. Dualarım sizinle. Yarın ana kanalda çok sorun var. İnşallah oradan görüşelim. Doğaüstü spiritüel danışmanlık. Daha çok Instagram'da problem yok. Oradan da kayda girin. Oradan açacağım. Burçları daha detaylı anlatacağım. Öptüm hepinizi. Allah rahatlık versin.